Şu anda aşağıda tiyatronun olduğu yerde bahsettiğim Athena Tapınağı'nın bulunduğu düzlükteyiz. Athena Tapınağı hemen tiyatronun üstündeki bir düzlük alan yaratılmış burada tabii ki. Ve bu düzlük alan aslında bir burun gibi uzanıyor. Bir uçurumun ucu burası. Yani bu tapınağın yerleştirildiği nokta kentin çıkıntı yapan en uzun burunlarından bir tanesi. Tam oraya yerleşti. Bu tabii bilinçli bir tercih aslında. Ve panoramik olarak bakarsanız eğer bu tapınağı neredeyse 280 dereceden görmek mümkün. Yani kente doğu hariç nereden gelirseniz gelin mutlaka uzaktan bu tapınağı görüyorsunuz. Onun için bu konum seçilmiş. Athena Tapınağı önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kentin en önemli kutsal alanı burası. En büyük kutsal alanı da burası. Ve Athena'nın önemini biz yazıtlardan da biliyoruz. Onun dışında Aigai'nin sikkeleri üzerinde de en çok tasvir edilen tanrıça aslında Athena'dır. Ama bunun yanında mesela Apollon da çok önemli. Onu da biliyoruz. Sikkeler üstünde çok fazla tasviri var. Ve bunun yanında hemen antik çağda bu Pitikos adını verdiğimiz Kocadere'nin içinde kentte 3 kilometre uzaklıkta bir tapınak var. Apollon Hresterios Tapınağı. Bu da kehanet saçan demek. Apollon'un buradaki sıfatı kehanet saçan. Demek ki bir kehanet merkezi buradaki. O da o açıdan da oldukça önemli. Onun dışında bildiğimiz Zeus'un bir kutsal alanı olduğunu biliyoruz. Burada bir yazıt ele geçti. 2004 yılındaki kazılarda ele geçen yazıtta Athena kutsal alanının yanındaki Zeus sunağından bahsediliyor yazıtta. Şimdi tabii Helenistik dönemde burası bir Bergama modeli gibi düşünürsek burada da gösterişli bir Zeus sunağı olduğunu düşünebiliriz aslında. Onun dışında kentte varlığını bildiğimiz tanrılardan bir tanesi de Demeter aslında. Demeter önemli. Burası kırsal bir alan. Kırlık alanlarla doğayla ilişki Demeter üzerinden muhtemelen kuruluyordu. Ama bunun dışında belki de en önemlisi bu doğanın karakterini gösteren Kübele bence. Kübele'nin çok önemli bir kutsal alanı var ve kazılarda elimizde çok sayıda Kübele figürünü ve kabartması ele geçti. Bu açıdan belki de Yunt Dağı'nın karakteri açısından işte dağlık, kayalık, çıplak olması. Zaten Yunt Dağı Aspordenon deniyor antik çağda. Çıplak demek, verimsiz demek antik dönemde. Ve bu Yunt Dağı'nın zirvesinde Buraya yaklaşık 20 kilometre mesafede Meterteon, ana tanrıçaya adanmış bir Kübele tapınağı var. Biliyorsunuz Kübele'ye tapınak çok fazla yapılmaz. Fakat Bergama kralları ta başından itibaren Philetairous'la beraber Kübele'ye bir önem verilmiş ve ona tapınak inşa edilmiş. Ve o Kübele tapınağında Bergamalıların inşa ettiği Aigai sikkeleri var. Aigai'den gitmiş burada birebir aynılarını bulduğumuz figürünler var. Yani Aigai'ler için de önemli bir kutsal alan olmuş oradaki tapınak. Bunun dışında kentin tabii doğasıyla ilişkili olan bu tanrıların dışında belki de en önemlilerinden bir tanesi aslında Hestia. Mecliste bahsetmiştim ama tekrar etmekte fayda var. Hestia aslında kentin birliğini, dirliğini ve düzenini sağlayan tanrıça. Onun için belki de en önemlilerinden biri. Çok fazla tasviri yoktur Hestia'nın. Çok heykeli yapılmaz. Bu şekilde kabul edilir ama bizim mecliste bu heykeli yapmışlar. Yaklaşık 2 metre 70 santim bir heykel ve meclisin tam orta noktasına yerleştirmişler ve meclis üyelerinin, yani bule üyelerinin üyeleri direkt Hestia'ya bakıyorlar. Yani mecliste karar alırken adaletli ve doğru bir karar alman lazım. Çünkü tam karşında Hestia var.